Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Kloroflorokarbon gazlarının artışı ozon tabakasının seyrelmesine neden olur. Suların kirletilmesi biyoçeşitliliğin azalmasına neden olur. Bitkilerin fotosentez yapması ekosistemlerin devamlılığı için gereklidir. Havadaki karbondioksitin artması küresel ısınmaya neden olur. Burada verilen bilgiler doğrudur. Fakat ormanların tahrip edilmesi otlakların verimsizleşmesine neden olmaz. Orman alanlarıyla otlak alanları birbirinden farklı yerlerdir. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki haritada ekvatoral iklimin etkili olduğu bazı alanlar gösterilmiştir. Bu iklimin etkili olduğu alanlardaki doğal bitki örtüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bitkiler hızla büyür. Ağaçlar yıl boyunca yeşil kalır. Tür sayısı fazladır. Geniş yapraklı ağaçlar yaygındır bilgileri doğrudur. Fakat ekvatoral iklim bölgelerinde ağaçlar kışın yapraklarını dökmez. Çünkü burada kış mevsimi yaşanmaz, soğuk bir dönem yoktur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Belli özelliklere dayanarak oluşturulan aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırlarında zamanla değişme olması beklenemez? Siyasi özelliklerine göre oluşturulan bölgeler, nüfus özelliklerine göre oluşturulan bölgeler, gelir düzeyine göre oluşturulan bölgeler, bunlar beşeri bölgeler olmasından dolayı değişmeleri oldukça kolaydır. Yeraltı kaynaklarına göre oluşturulan bölgelerde yeraltı kaynaklarının bitmesiyle birlikte özelliğini kaybedebilir. Fakat yer şekillerine göre oluşturulan doğal bölgelerin sınırlarının değişmesi oldukça zordur. Çünkü yer şekillerinin gelişimi oldukça yavaş seyreden bir durumdur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki paragrafta Türkiye ekonomisini etkileyen faktörlerin hangisiyle ilgili bilgi verilmiştir? Enleme bağlı olarak ılıman kuşakta yer almasından bahsedilmiş. Ayrıca kıtalar arasındaki konumundan bahsedilmiş. Bu nedenle bahsedilen özellikler Türkiye'nin coğrafi konumuyla ilgili özelliklerdir denilebilir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bir tarım ürününün Türkiye'de yetiştirildiği alanlar gösterilmiştir. Bu tarım ürünüyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? En fazla Orta Anadolu'da yetiştirilir denilebilir. Çoğunluk Orta Anadolu'da olduğu için. Karadeniz kıyılarında yetiştirilmez, üretim yapılmaz denilebilir. Bu bilgi de doğrudur. Yaz kuraklığının görüldüğü yerlerde yetiştirilir. Akdeniz kıyılarında yetişmiş, İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu'da yetiştirilmiş. Genel olarak yaz kuraklığının olduğu yerlerde yetiştirilir denilebilir. Ergene Havzası'nda da tarımı yapılır. Ergene Havzası'nda da tarımı yapılmış. Bu nedenle bu bilgi de doğrudur. Fakat yağış ve nemliliğin yüksek olduğu alanlarda yetiştirilir denilmiş. Yağış ve nemliliğin yüksek olduğu alanlar Karadeniz kıyılarıdır. Buralarda yetiştirilmediğini görüyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin insani gelişim endeksi diğerlerinden daha yüksektir? Nijerya, Hindistan, Senegal ve Etiyopya gibi ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Bundan dolayı bu ülkelerde insani gelişim endeksi oldukça düşüktür. Fakat İskandinav ülkeleri dünyada insani gelişim endeksinin en yüksek olduğu ülkelerdir. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Numaralandırılan yerler ile burada kurulan uygarlık eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Aztekler Orta Amerika'da kurulmuştur. Bu bilgi doğrudur. Mezopotamya uygarlığının kurulduğu yer doğru verilmiştir. Çin uygarlığının kurulduğu yer doğru verilmiştir. İnkaların kurulduğu yer yine Güney Amerika'da Ant Dağları üzerindedir. Bu nedenle doğru verilmiştir. Fakat Hint uygarlığının kurulduğu yer Hindistan'ın batısıdır. İndus Nehri'nin çevresidir. Bu nedenle verilen bölge Venezuela yakınları verilmiş. Yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Hazar bölgesinde yer alan petrol, dünya rezervinin yaklaşık %25'ini, doğalgazın ise %11'ini oluşturmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu havzada yer alan ülkelerden biri değildir? Azerbaycan, Türkmenistan, İran ve Kazakistan Hazar Denizi'nin çevresinde olan ülkelerdir. Fakat Katar, Basra Körfezi çevresinde yer alır, Hazar çevresinde değildir. Orta Doğu petrolleri diye adlandırılır. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Çin'in Tarım ve Çungarya havzalarında yıllık yağış 100 ila 200 mm civarındadır. Yalnız yağış miktarı dikkate alındığında aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin bu havzalarda yetiştirilmesi daha kolaydır? Pirinç, sebze, pamuk ve mısır yetiştirmek için daha fazla su miktarına ihtiyaç vardır. Fakat buğday kurak iklim şartlarına uyumlu olmasından dolayı bu bölgede buğdayın yetiştirilmesi daha kolaydır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yer şekilleri ve iklim özellikleri dikkate alındığında haritada numaralandırılan alanların hangisinde çığ afetinin görülme riski daha fazladır? Karadeniz bölgesinde kar yağışının görülmesine rağmen çığ afetinin riski fazla değildir. Çünkü bitki örtüsü gürdür.
5 numaralı bölgede yer şekillerinin sade olmasından dolayı, 1 numaralı bölgede yer şekillerinin sade olmasından dolayı, 3 numaralı bölgede de kar yağışının az olmasından dolayı çığ afetinin görülme riski azdır. Fakat 2 numaralı bölge hem yer şekilleri itibariyle eğimli olması ve yüksek olması, bitki örtüsünün cılız olması, bunun yanında iklim özellikleri bakımından da kar yağışının fazla olmasından dolayı Türkiye'de çığ afetinin fazlaca görüldüğü yerlerden biridir. Hakkari çevresinde çığ afeti oldukça fazla görülür. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri gelişmiş bir ülkenin nüfus özelliklerindendir? Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı yüksek değildir. Bağımlı nüfus oranı da yüksek değildir. Fakat gelişmiş ülkelerde nüfusun büyük bir bölümü okur yazardır. Yaşlı nüfus oranında doğum oranlarının az olması, ortalama ömrün uzun olmasından dolayı yaşlı nüfus oranı fazladır. Bundan dolayı 2 ve 3 doğrudur. Yani C seçeneği doğrudur. Buna göre yer alan ülke aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Ekvatoral ve savan iklim bölgesinde yer alan denilmiş. Nijerya ve Kenya olabilir. Cezayir, Madagaskar ve Güney Afrika Cumhuriyeti olamaz. Ekonomik özelliğine göre endüstrisi gelişmemiş bölge, her ikisi de olabilir. Nüfus yoğunluğuna göre çok yoğun nüfuslu bölge denilmiş. O zaman Nijerya olması daha uygundur. Yeraltı kaynakları bakımından da petrol bölgesinde denildiği için doğru cevabımızın Nijerya olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.